Çık bakayım, tırman. Tırman, tırman.
Sanki maviş,
Tırman. He?
maviş buralara gelmiş gibi.
Yok, mutfakta hala yok. Bu bununla baba şey yapıyor.
Bu yukarıdan inemedi galiba. Kaldı orada.
Bununla baba.
İnecek gelmiş dedi.
Çürük diyor ama daha cansız cansız.
Bardağı kalsın.
O kuzuma. Daha kafasını kaldıramıyor. Çok tatlısın sen. Çok tatlısın kuzum. Hı. Hı kuzuma. Gidelim mi yuvaya? Gidelim babanın yanına. He? Gidelim babanın yanına.
Anam yavruları besliyor.
Hemen yavruları beslemeye gitti Google.
Sen böyle dışarıda kalırsan.
He. Hadi gidelim babanın yanına. Bakalım baba ne yapıyor orada?
Beyazı mı besliyor? Kuyruksuz'u mu? Beyazı besliyor, beyaz.
Hadi git. Git bakalım. Atlayabilecek misin? Hadi git bakayım bir.
<laughs> Ben gitmek istemiyorum ya.
<laughs> Gitmek istemiyor musun sen?
Arda korkak abi. Beyaz bir onları beslesin, burada karnım aç herhalde.
Atlayamadın mı sen yoksa? Korktun mu? He? Korktun mu sen kuzum? O minicik kalbi nasıl atar? Pıtır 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 atar. Oo, sen büyüyeceksin. Benim elimi, oğullarımın ellerini ısıracaksın değil mi büyüyünce? He? Baban gibi, annen gibi. Sen de büyüyeceksin, yaramaz olacaksın değil mi? Fatih'imi ısırma, tamam mı? Diğerlerini ısır, Fatih'imi ısırma.